Hazır mısın? Hazır mısın? Tamam. İyi. Kamera arkası.
Arkadaşlar şimdi çağ, e, şimdi sayıyor.
Unuttum bu arada, saklambaç oynuyoruz.
Burak hadi.
Saklambaç oynuyoruz.
Böyle, böyle arasında böyle dönüyoruz. Biraz e, biraz yürüme şey öğretiyorum Burak'a. Hadi Burak hadi. Şimdi ilk Burak mı sayacak? Sonra biz sayacağız. Sonra ben. Hazır mısın? Sayıyor. Nereye gitsem acaba? Nereye nereye? Çok kolay. Ben şimdi buradan oturacağım. Oturacağım. Oraya ebeleyeceğim. İnşallah beni göremez. Hadi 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 hadi. İnşallah göremez beni. İnşallah beni göremez be. Bakacağım oradan. Köprüye bakın. Herkes köprüye baksın. Bu arada yirmi, yirmi dakikası. Aha. Görecekti beni. Görecekti. Hemen gidelim eve. Ay pardon. Eve hemen gidelim. Hemen hemen. Görmedi inşallah beni. Hemen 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 hemen. Oturarak gidiyorum. Fark etti mi acaba? Ebeledim. Şimdi canlar ben sayıyorum. Bırak gidebilirsin. Nereye saklandı acaba merak ettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Nereye? Buraya hiç saklanamaz. Ben bir iki dakika bakayım, belki kolay yere saklanır. Yok. Nereye gitsek köprüye gidelim. Köprüde vardır belki. Gerçekten canlar biraz yürüyemiyor. Tableti biraz bozuk. Orası bir tuş yerleri biraz çalışıyor. Bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Arkadaşlar ben burada görmedim. Oradaymış. Şu an fark etmedim. Nerede ya bu? Gerçekten bir fark etmedim. Ananı satayım, orada gördü. Ananı. Kaç. Gördü o da. Yeni canlı kayıt çekemedik e, şeyde. Şu an geliyor arkamdan. Hayır hayır, hemen gitmem lazım. O şeyin evden mi gitti? Biz hemen kolay yerden çıkarız. Çık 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 çık. Ay heyecanlarımdan yürüyorum buralardan. Ay koş. <gasps> Ya ebelemiş ya. Mal mıyım ben? Yemin ederim mal mıyım ben? Oraya gitmiş. Bay bay canlar.